Herkese merhabalar. Razer Hammerhead True Wireless Pro incelemesine hoş geldiniz. Diyeceksiniz ki ürün nerede? Tada, burada. Saklayıverdim kendisini. Şimdi genelde biliyorsunuz bu tip ürünlerin incelemesini bizde Berkan yapıyor ama Razer olunca vallahi kaptım bu defa ondan, dedim ben yapacağım bu incelemeyi. Çok uzatmayacağım lafı. Bu incelemenin içerisinde bununla ilgili aklınıza gelen tüm soruların cevabını bulacağınızı ümit ediyorum. Razer çok uzun bir isim vermiş buna. True Wireless Pro diyeyim ben buna, Hammerhead'ini geçeyim. Şimdi bunun bir önceki versiyonu daha var. Çok hızlı anlatacağım gene. Böyle bir kulaklığa niye iki yüz dolar para verirsiniz? <laughs> Konulu videonun içerisinde şunu en baştan söyleyeyim. İyi ses istiyorsanız bu kulaklığa para verebilirsiniz. Razer gerçekten ses konusunda çok iyi bir ürün ortaya koymuş. Birazcık kendisi büyük. Hani hammerhead diyorlar ya, gerçekten hammerhead <laughs> büyüklüğü var diyebilirim. Şurada bildiğiniz gibi şarj kutusu. Şimdi bununla beraber toplam yirmi saat şarj edebiliyorsunuz bu ufak çekiç kafalarını. Full şarjdayken de dört saat boyunca kullanabiliyorsunuz. Kulaklıkların aslında olayı şu. Size çok iyi ses veriyor. Razer bu konuda biliyorsunuz oyuncu ekipmanlarının hepsinde başarılı firma olduğu gibi bu konuda da bunu ön plana çıkartmış. Bir de bir gamer modu var. Onunla beraber e, gecikme süresini oldukça düşürüyor ve size daha iyi bir performans verdiğini iddia ediyor ama benim o kadar hassas kulaklarım olmadığı için bunu da çok kanıtlayabileceğim size söyleyemem. Lakin ses konusunda iyi olduğu için müzik dinlemek istiyorsanız, oyun oynamak istiyorsanız e, performans konusunda iyi bir kulaklık var elimde. Dış sesleri kesme konusunda da bir tabii ki A N C desteği var. Ve bunu da e, vasatın biraz daha üzerinde, yani işte on üzerinden yedi şeklinde diyelim, e, başarılı bir şekilde size verebiliyor. Şarj kutusu e, dediğim gibi geliyor. Bir de U S B Type C kablosu geliyor. Kısa bir kablo. Onu da buna takıp bunu şarj edebiliyorsunuz. Aslında burada bilmediğimiz bir e, işlem yok elimizde. Zaten bu tip kulaklıkların hepsi böyle çalışıyor. Tabii ki içine koyduğumuz zaman da e, mıknatısına beraber kendini tak tak içinde tutturuveriyor. Peki bunun neyi kötü? Mikrofon kalitesi biraz vasat. Yani oyun oynamak ya müzik dışında ben bununla işte telefonla beraber konuşayım, sohbet, muhabbet edeyim diyorsanız e, hem e, Bluetooth beş nokta bir destekli bir e, kulaklık bu. Konuşurken bazen ufak tefek de olsa kesinti yaşayabiliyorsunuz ama sesinizi karşı tarafa iletirken böyle hani crystal clear diyor ya yabancılar, tertemiz bir şekilde ses vermiyor ama tabii ki bu bir Razer ürünü. Tabii ki e, standartların üzerinde bir ürün var elimde. Hani işinizi görüyor, iyi bir performans veriyor ama mükemmel bir performans vermiyor. Piyasada bundan çok daha iyi performans veren e, kulaklıklar var. Mikrofonu olan. Şimdi gelelim muhtemelen diğer videolarda bulamayacağınız birkaç ipucuna.
Firmware güncellemesini yapmayın. Çünkü üzerine gelen bir takım kontroller var. İşte hani bir sonraki parçaya geçme, bir önceki parçaya geçme, açma, kapama, işte Active Noise Cancellation'ı kapatma falan filan biliyorsunuz. İşte kısa basma, uzun basma, iki defa tıklayıp bir defa uzun tıklama gibi kitapçığın üzerinde bulunan e, ve okuyarak öğrenebileceğiniz şeyleri burada tekrarlamayacağım. O tüm işlevlerin hepsi firmware güncellemesi yaptığınız zaman karışıyor. İstiyorsunuz ki mesela sesini açayım, bir sonraki parçaya geçiyor. Durdurmaya çalışıyorsunuz, bir sonraki parçaya geçiyor falan gibi böyle hani tüm yapmaya çalıştığınız işlemler firmware güncellemesinden beraber karışıyor. Bir de kitapçığın içerisinden çıkan bir bilgi var. Bu firmware güncellemesini ben e, bu arada iPhone yedi Plus kullanarak yaptım. Hani iOS tarafında böyle bir problem yaşadım. Android tarafını test etmedim. Onu da buraya e, burada belirteyim. Bunun yanında kitapçığın üzerinde True Wireless Pro uygulamasını indirin diyor ama bunu indirdiğiniz zaman Razer'ın tüm ses ürünlerinin topladığı bir audio uygulamasına yönlendiriyor sizi. Direkt o uygulamayı, Razer Audio uygulamasını aratıp indirin ve böylelikle bunun üzerinde bulunan ihtiyacınız olan tüm equalizer ayarlarının hepsini de rahatlıkla uygulama üzerinden yapabilirsiniz. Uygulama üzerinde bu bahsettiğim firmware güncellemesinden sonra sizin kullanmak istediğiniz hareketleri değiştirebileceğiniz kısım var ama ona rağmen oradan tekrar düzenlememe karşın firmware güncellemesi yüzünden bu da çalışmadı, bilginiz olsun. İyi müzik dinleyeceğiniz, oyun oynarken iyi performans alacağınız, işte dört saat civarında e, gün içerisinde aktif olarak kullanabileceğiniz ve sonra, sonra şarj cihazından beraber yirmi saate kadar kullanabileceğiniz bir e, kulaklık arıyorsanız, yani daha çok müzik dinleyeceğim diyorsanız bunlar okey. Ama telefonla konuşayım, işte Active Noise Cancellation iyi çalışsın, işte kontrolleri dört dörtlük çalışsın falan gibi diyorsanız o zaman diğer ürüne bakmanızda, diğer markalara bakmanızda fayda var. Çünkü Razer'ın buralarda yani standartın civarında kaldığını, standart civarında dolaştığını söyleyebilirim. Razer'ın burada biraz daha belki çalışması gerekiyor. Bir de son konu fiyatı. Fiyatı bence piyasanın birazcık daha üzerinde, azıcık daha yüksek. İndirimde falan bulursanız mutlaka kaçırmayın. Çok güzel kulaklık. Ben severek kullanıyorum. Bundan sonra da kullanmaya devam edeceğim. Bu kadar anlattıktan sonra ben bunu ödülsüz bırakmam. Editörün seçim ödülünü vermek istiyorum buna. Neden? Çünkü gerçekten müzik performansını, ses performansını beğendim. Zaten telefon geldiği zaman ben ister istemez bundan değil de elime alıp konuşmaya alışan bir adam olduğum için istisnai bir durum. O yüzden editörün seçimini veriyorum. Benden şimdilik bu kadar. Sorunuz varsa sorun. Seve seve cevaplarım biliyorsunuz. Ben Razer'ımı takıp müzik dinlemeye devam edeceğim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Connected. Connected.